Selamlar. Herkese merhabalar. Şimdi sizin yine karşınızdayım yeni bir videoyla. Taner Bey yine harikalar yaratıyor. Bitti mi kapı en sonunda?
Kapıyı bitirdik sonunda.
Hadi bakalım. Uğraştırdı herhalde.
Kapı bir günümüzü yedi bizim ya. Kilitleniyor da şimdi. Ne zormuş kapıyı ayarlamak. Yok alttan kasıyor, yok üstten kasıyor, yok altta boşluk var. Kilit sürtüyor.
Ha, bak çok güzel oldu şimdi.
Şimdi oldu.
Evet. Tuvaletimiz hazır.
Artık hazır kullanabilirsin ha.
Kullanıma hazır tuvaletimiz şu anda.
Akıyor.
Bak çeşmemiz bile akıyor.
Çeşmeler akıyor. Bu da çalışıyor. Giderini de bağladım.
Oh, çok güzel oldu. Tertemiz.
Gayet güzel oldu. Bir içini vernikleyeceğiz.
Çok güzel. Evet, bir vernik kaldı.
Vernikleyip suda yerlerde tamam.
Yerler çok güzel oldu. Yerleri fayans yaptık.
Buralarda böyle raf gibi raf gibi kullanabilirsin yine.
Evet, oralarda raf olsun.
Tuvalet kağıdı falan.
Mesela geldiğimizde telefonu koyacaksın, elini yıkayacaksın. Hiç değilse orada bir şey. Raf.
Öyle oldu, güzel oldu. Kapı güzel açılıyor, kapanıyor. Vay.
Yer çok güzel oldu. Yer ee, şey dekoru gördünüz mü? Çok güzel oldu. Ellerine sağlık Süpermen. Süpermen çok güzel yapıyor hepsini. Burada da işte çukurumuz var. Tuvalet çukuru olacak. Şu depo oraya konacak. Şöyle etrafını da göstereyim. Böyle borularla. Çok güzel oldu ya. Ardiyemiz de oradaydı zaten. Bunu önceden küçük ardiye yapmıştık. Ee, şu kürektir işte malzemeleri koymak için. Sonra arasını büyütünce, büyük yapınca küçüğü de dedik ki V C yapalım. Bu kapı çok uğraştırdı. Kapıyla çok uğraştık ama güzel oldu, değdi. Bu ağacı da kesmedik. Burada böyle önünde güzel kalsın dekor. Olsun, ona bir ışık ası atarız. Bir şey, lamba, bir şeyler yaparız güneş enerjili. Güzel oldu.
Şimdi bu tarafta da ağaçlarımız kesildi. Şöyle yukarıya çıkayım birazcık, oradan göstereyim.
Aşağıdaki kavaklara bak.
Evet, kavaklar kaldı. Kavaklar e, bize yakın oldu. O arada da öyle ufaklı, e, irili ufaklı kavaklar varmış. Ağaçların içinde. Tabii biz onları fark edememiştik. Böyle. Aşağısı kuyu zaten. Şöyle çukur. Yani ağaçlarım gitti. Üzüldüm çok ama yapılacak bir şey de yok. Şöyle de göstereyim size. Yani kesilmesi gerektiği için tarla açılacak. Çam ağaçlarını bıraktık. Kavakları bıraktık. Daha önceki hali yemyeşildi tabii. O karşıda şurada öyle şunlar öyle beş altılı bir e, ağaç kümesi diyeyim. Onu öyle bıraktırdık, kestirmedik. Oraya öyle çardak gibi bir şeyler yapacağız. Şu var meşe. O da orada büyüyecek, çok güzel olacak. Ağaçların arasında kalmış ufacık. O kenarlarda da bıraktırdık. Onları da kestirmedik. Şurada var girişin orada. Buraya zaten hurma dikmiştik. Üç tane hurmamız var. Orada zaten kavaklar var. Oraya çok müdahale ettirmedik. Öncelikle şu alanlar, yani şöyle tarla açılacak kısım, o karşılar, oralar aşağıya doğru, oralar kepçe gelecek. Şimdi o kökleri çıkartacak ve temizlenecek hepsi. Bakalım o zaman nasıl olacak. Yine çekerim size bir video. Böyle. Tuvaletimiz de güzel oldu. Daha henüz kullanamıyoruz tabii. Güzel. Bakın şurada çam ağaçları. Burada var, orada var. Bir on beş yirmiye yakın çam ağacı var. Böyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.